Öncelikle her seçim öncesi yeni anayasa tartışmalarının e, oluşması son derece doğaldır. Çünkü Türkiye anayasa hususunda e, bir travma geçmişine sahiptir. Geçmişte yaşamış olduğu e, travmalara istinaden her seçim döneminde siyasi partiler bunu düzeltme vaatleriyle seçmene hitap etmekteler. Bu hususta bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın bir darbe anayasası olması, e, katı olması, kazuistik detaycı bir e, yöntemle ele alınmış olması elbette bin dokuz yüz seksen ikiden bu yana birçok değişikliğe maruz kalmasının da en azından gerekçelerini oluşturmaktadır. Bu hususta Türkiye'de e, göründüğü kadarıyla siyasal iktidarın yeni anayasa çalışmaları şu anda rafa kaldırılmıştır. Ancak Türkiye'nin her zaman olduğu gibi e, yeni ve adil bir anayasa ihtiyacı günceldir, bulunmaktadır. Topluma baktığımız zaman aslında e, toplum anayasadan dolayı e, büyük zorluklar yaşadı. Toplumun bazı kesimleri anayasanın e, kısmen ideolojik olması ve e, bu ideolojiye ters düşen veya bu ideolojiyi paylaşmayan kesimlere yönelik e, çok katı tedbirler öngörmesi ve bu tedbirlerin de dönemin siyasal iktidarları tarafından e, muhalif toplumsal kesimlere acımasızca uygulanmasından dolayı e, insanlar her dönemde olduğu gibi e, anayasanın gerçekten e, artık adil bir e, hale gelmesi temennisi taşımaktalar. Bu da onların en doğal hakkıdır. Anayasaların toplumsal sözleşme olma özellikleri de zaten e, toplumsala olan toplumsaldan e, toplumsal değerlere yönelik bir e, çaba gerektiriyor. Yani toplumsal sözleşmeyi siz kuracağınız zaman elbette toplumun değerlerini, inancını, tarihini, kimliğini dikkate almak durumundasınız. E, Bunları dikkate almadan yapılacak olan herhangi bir anayasa çalışması başarıya ulaşamaz. Öncelikle e, uygulandığı günden bu yana Türkiye'de çok ciddi e, mağduriyetlerin yaşandığı, çok ciddi reflekslerin e, gösterildiği bir ilke var, laiklik ilkesi. Anayasada laiklik ilkesinin tanımlanması gerekir. Yani laikliğin ne olduğunu ve laikliğinin, laikliğin ne olmadığını anayasa e, net bir şekilde tanımlamalı. Tanım olmadığı sürece, yani muğlak kaldığı sürece laikliğe her türlü anlam yüklenebilir ve bu yüklenen anlamlar da işte dönemin siyasi siyasi iktidarları tarafından toplumun bir kesimine baskı aracı olarak uygulanabilir. Şu anda benim görüşüme göre en acil e, ihtiyaç laikliğin tanım, tanımının yapılmasıdır.
Bununla beraber anayasada seçim barajının makul seviyelere düşürülmesi gerekmektedir. Son yapılan değişiklikle birlikte yüzde yediye indirilmiştir. Ancak bu e, olumlu bir gelişme olmasına rağmen yeterli değildir. E, Türkiye'de siyasal e, toplum dikkate alındığında bu oranın yüzde bir ila üç arasında e, seviyelere inmesi gerektiğini düşünüyorum. Esasen e, her şeyden önce toplumun birçok kesimi tarafından paylaşılan endişeleri bir hukukçu olarak ben de taşıyorum. Her şeyden önce askeri sivil ayrımından ziyade adil bir anayasanın yeniden gündeme alınması, toplumun barış ortamında bu süreci geliştirmesi ve bu sürecin sonunda sivil toplum kuruluşlarının katılımıyla, kanaat önderlerinin katılımıyla, hukukçuların, akademisyenlerin, yazarların, gazetecilerin katılımıyla çok ciddi bir süreç yürütülmeli. Ehliyetli ve liyakatli insanların, insanlardan oluşan bir anayasa komisyonu kurulması gerekiyor. Ve bu anayasa komisyonu Türkiye'nin bütün toplumsal kesimleri kucaklayacak biçimde bu süreci yöneterek yeni bir adil anayasa oluşturmaları gerekiyor. Bu anayasayı da elbette referanduma sunarak toplumun her kesiminden bu benim anayasamdır diyecek şekilde bir kabul görmesi gerekiyor. Bu ihtiyaçtan e, ziyade şöyle bir durum da söz konusu. Türkiye'de şu anda hukuki öngörülebilirlik neredeyse sıfıra yakın. Yani bir insan ben şunu yaparsam başıma ne gelir veya ben herhangi bir suç işlemezsem başıma hiçbir şey gelmez düşüncesi oldukça zayıfladı. Yani suçsuz bir insan dahi endişeye kapılmakta ve başıma her an her şey gelebilir inancını taşımaktadır. Bu da Türkiye'de hukuki öngörülebilirliğin e, neredeyse e, kalmadığını göstermektedir. Hukuk aynı zamanda e, Türkiye'nin diğer sektörlerine de, başta ekonomi olmak üzere, dış politika olmak üzere birçok alanına da etki etmektedir. Bu yönüyle elbette hukuki öngörülebilirlik e, son derece önemlidir. Bunun yanında adil yargılama ve yargı bağımsızlığı, özellikle hakimlerin e, siyasetçilere yönelik e, bir baskı taşımamaları gerekmektedir. E, yargı bağımsızlığının yeniden e, temin edilmesi amacıyla gerekli düzenlemelerin yapılması gerekiyor. E, ceza kanununda, ceza hukukunda bir caydırıcılık söz konusu e, değil artık. Maalesef ceza kanunları, Türkiye'de ceza kanunları caydırıcı olmaktan çıkmıştır. Birçok düzenleme ile gerek e, denetimli serbestlik sürelerinin uzatılması, gerek e, verilen kararda hükmün açıklanmasının geri bırakılması müesseseleri de Türk Ceza Kanunu'nda öngörülen hapis cezalarının uygulanmamasını beraberinde getirmiştir. Dolayısıyla insanlarda ben bir suç işlersem hapis yatmayacağım e, anlayışını doğurmuştur. Bu da toplumsal kaosa sebep olur. Bu hususta da gerekli düzenlemelerin bir an önce acilen yapılması gerekmektedir.